Projemiz iki bin on dört yılında başlatmıştık. Küçük bir mekanik tesis yaptık, teleferik. Ve bunu e, ekip arkadaşlarımız biraz daha canlandırmamızı istedi. Olumlu bulduk. Bizim buradaki dağdaki bütün işleyişimizi biz maketimize işledik. Buradaki mekanik tesisimiz, teleferiğimiz, kallama ünitelerimiz, buradaki bakımlarımız, kar ezmelerimiz, pistteki yaralamalarımız hepsini birebir biz burada canlandırdık. Biz bunu yaparken geri dönüşüm malzemeleriyle yaptık. Nasıl geri dönüşüm? İşte silikonun uç parçası, e, dekotalar, makara grupları, atık silikon malzemeleri, atık par-, e, plastik parçalar. Bunlarla bir bütün haline getirdik. Ortalama bir iki ay kadar süremiz oldu. Buradaki kullandığımız parça iki binin üzerinde bir parça kullandık. Ee, tekir pistini canlandırdık. Hem gelen misafirlerimizi burada görselleriyle canlandırdık. Hem birebir dağdaki işleyişimizi biz kendi maketimizi üzerinde yaptık.
Geri yaptık, bozduk, geri yaptık. Ama neticesinde e, çok güzel şeyler ortaya çıktı. Birebir benzetmeye çalıştık. Elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalıştık. Aslında bunlar çöp olacaktı ama biz bunları şekillendirerek, boyayarak e, bir görsel kazandırdık.